Herkese merhaba, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Galatasaray bir değerli iki puan kaybetti Eyüpspor karşısında. Kazanabileceği maçı oynadı, çok pozisyona girdi. Hakem kararları bence çok tartışmalıydı. Bu maçı konuşacağız. E, şampiyonluk yolunda kaybedilmiş çok önemli bir e, iki puan iç sahada. Babamla birlikte bu maçı değerlendireceğiz. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Evet. Çok teşekkür ederim. E, ne diyorsun maç için?
Valla ne diyeceğim, ben e, bu maçı e, Okan Buruk'a yazarım. Okan Buruk iki puan kaybetti.
Evet. Neydi Okan Buruk'un temel hataları?
Bence. Tabii hakemin de e, çok e, tartışılan kararlar vardı. Oyunun başlarında e, Caner Erkin e, Yunus'u kucakladı, yere yatırdı. on sekizin içerisinde devam dedi.
Hı hı.
Ondan sonra e, birkaç pozisyon daha oldu da yani şimdi Galatasaray futbolcu dokunsa, parmağıyla dokunsa e, Eyüpsporlu e, oyuncuya hakem durdurdu. E, aynı şeyi e, Galatasaray'a vermedi. E, gösterdiği, göstermediği kartlar var. Ama her ne olursa olsun ben daha önce de söyledim. Galatasaray e, rakibini yenmek istiyorsa hakemi de yenecek.
Evet.
Ya, sadece hakeme bağlamakla e, gerekmiyor. Bu maç en azından ona iki biterdi diye düşündüm.
Hı.
E, Eyüpspor'un kalecisi de e, çok güzel oynadı bence. E, biraz da şansı vardı. İnanılmaz toplar çıkardı. Galatasaray'da inanılmaz beceriksizdi, beceriksizdi.
Hı.
Yani ayakları titriyordu. Yani iki metre kalenin önünde topu ayağıyla tutup kaleye atamıyor.
Evet.
Ya sonuçta da böyle bir sonuçla karşılaştık.
Yani çok ciddi bir beceri noksanlığı vardı hücumda.
Bu,
Bu kesin.
bu var. Bir de e, oyunun başında yani sol kanatta Abdülkerim e, oynuyor. Abdülkerim'le eşleşen futbolcu da kim? Abdülkerim'in iki katı hızla koşan e, bir futbolcu.
Halil Akpınar. Halil Akpınar.
Halil Akpınar. beş metre geriden geliyor, beş metre ileriye geçiyor. E, gol pası atıyor, gol oluyor.
Evet.
Yani e, sakatlanıp çık, çıktı, tamam dedim artık. Oradan gelemezler. Gerçi gelemediler ama e, Galatasaray'da bulduğu pozisyonları çok cömertçe harcadı.
Hı hı.
Hele e, Barış bir gol attı ama kaçırdığı gol saç baş yoldurdu.
Evet, yani alt pasın üzerinden, e, tavana vuruyor.
Yani yani şimdi kalecinin üzerine vuruyor. Bas oradan topu. İstediğin yere vur. Ya kalecinin de birazcık e, şansı vardı diyelim.
Bence de şansı daha çok Galatasaraylı, e, hücum bölgesindeki oyuncuların beceri noksanlığı.
Sonuçta ben bence de öyleydi. Osimhen de çok başarılı değildi bu maçta. Bilmiyorum neden dolayı konsantre eksikliği vardı. Ben öyle gördüm.
Hı hı.
E, Metehan iyiydi. Gene görevini yerine getirdi. E, son anda e, Gabriel Sara'yı niye oyundan aldı bilmiyorum. Orta sahada Torreira'da niye oynuyordu bence Gabriel Sara?
Evet.
E, Jelert'i niye sen ilk on birde almıyorsun?
Ben
Jelert'in vurduğu bir top vardı. Kendi becerisiyle göğsünü aldı. E, sol ayağıyla vurdu. E, onu da kaleci tesadüfen çıkarttı. Yani inanılmaz goller kaçtı. Yani yedi sekiz gol atardı Galatasaray bu maçta. Biraz daha becerikli olsaydı. Ne yazık ki atamadı. İki, senin de dediğin gibi iki değerli puanı kaybetti. Ben bu kaybolan iki puanı e, oyuncu tercihleri nedeniyle Okan Buruk'a yazdım yani.
anladım. Turgay abi.
Yani çok çok geç de şeyler, değişiklikler yaptı. Jelert'i ne diye almasın? Senin orijinal bir şeyin yok, bekin yok, sağ bekin yok, sol bekin yok. Ee, ikinci yarının başında e, gol bulmuşsun, öne geçmişsin. Ondan sonra bir sürü pozisyon yaratmışsın, e, atamamışsın. Atamayana atıyorlar işte. <laughs> e, tabii Eyüpspor'da altın değerinde bir puan aldı gitti.
Evet. Geçen hafta Çaykur Rizespor'a İstanbul'da yenilmişti bu takım. Bu Eyüpspor.
Evet, İstanbul'da yenilmişti. Kendi evinde yenilmişti. E, Galatasaray'a geldi.
İşte futbol.
Galatasaray'da alt, e, şeyden Galatasaray'ın sahasında iki puan aldı. iki gol attı. Gitti. Yani böyle şey olmaz ya.
Evet.
Böyle şey olmaz. Acaba, yani şimdi ne desem boş işte.
Evet.
Ne desem boş.
Turgay abi de aynı şeyi söylüyor.
Ee,
Bu maç kusura bakmayın ama sizin toz konduramadığınız Okan Buruk'a yazar. Nedir bu Mertens aşkı bilen var mı diyor. Evet, Mertens ne yaptığını bilmez bir biçimde sürekli e, doğru pas atmayarak topu ezerek oynadı. Enteresan bir şey. Ümit Özat Eyüpspor Galatasaray'dan puan alsın ben bir daha yapı falan dersem ahlaksızım demişti. Yapıyı gördük bu akşam, yapının ne olduğunu. E, iki tane penaltısı var Galatasaray'ın yüzde yüz. Madem laf buraya geldi konuşayım. E, maçın hakemi ve e, Erkan Damar mıdır, Özdamar mıdır nedir? Bir V A R hakemi koymuşlar. Onun da e, hangi kulübe yakın olduğu malum sosyal medya hesabındaki paylaşımlardan. E, bu hakem e, e, Osimhen'e yapılan e, hareketi e, V A R, V A R'ı devreye sokmadı e, ve net penaltıyı, yüzde yüz penaltıyı yediler. Aynı şekilde gözlerden kaçıyor ama <clears throat> bir yan topta Galatasaray'ın stoperi Metehan ceza sahası içerisinde çekilerek düşürüldü. Bu kameralara da yansıdı. Bu da bence yüzde yüz penaltıydı. Sonra e, Eyüpspor'un bir savunma oyuncusu var. Çok methediyorlar o savunma oyuncusunu. Bence tam bir kasap. E, Lucas Claro e, geldi. E, Eyüpspor yarı alanı içerisinde Osimhen'in bileğine e, tabanıyla bastı. Kesin kırmızı kart. Bir kırmızı kart, iki tane penaltı yedi hakem. E, V A R hakemleri e, de V A R'dakiler de buna eşlik ettiler. Yapı dedikleri bu işte.
evet.
Yani.
İşte ona rağmen Galatasaray yani çok pozisyon yakaladı. Atmalıydı. Yani üç bir olsaydı ondan sonra beş bir, altı bir, sekiz bir de olurdu bu. Bu e, atamayınca işte e, biraz da panik mi oldu, ne oldu? İkinci golü kalesinde gördü.
Evet. Eee, ne diyorsun bu dizilim için? Eee, Yunus'la Osimhen çift forvet gibi oynadı. Yunus forvet gibi oynadı ve çok etkisizdi. <clears throat> Yani ne savunmada ne hücumda etkiliydi.
Evet, evet.
Mertens yine, e, başıboş, e, kendinden menkul bir oyun sergiledi. Abdülkerim Bardakçı, ben eleştiriyorum Abdülkerim Bardakçı'yı. E, Roland Sallai bence, e, kulübede dahil, yani yedek, e, teknik heyette dahil, e, tek iyi olan isimdi Ga-, Galatasaray'da. Bir tek iyi olan isim
Bence de, bence de çok çalıştı Roland Sallai.
çalıştı. Yani bilekleri yumuşak.
O, ona da çok sert davrandılar.
Evet.
Çok sert davrandılar. Sadece e, faul e, diyerek geçiştirdi birkaç tanesini.
Evet.
E, yani yapacak bir şey yok. İşte
Bir kere yani çok fazla kart görmesi lazımdı Eyüpsporlu oyuncuların. Dikkat edin, e, insanların gözünden kaçıyor. İşte biz Galatasaraylıyız, şöyleyiz, böyleyiz falan filan gibi laflar ediyorlar ama Eyüpspor'a, e, içeride, e, soyunma odasına talimat vermişler. Doğrudan, e, sert oynayın. Yani rakibe yönelik sert oynayın diye. E, doğrudan sakatlamaya yönelik oynadılar ve Galatasaraylı oyunculara gerçekten çok sert, e, darbeler vurdular Eyüpsporlu oyuncular ve talimat almışlar bunun için. E, hakem de, e, hiçbirine şey yapmadı. Kesin yani burada iki tane en azından kırmızı kartı vardı Eyüpsporlu oyuncuların. Hepsini es geçti hakem. Yani her pozisyonda, her pozisyonda Galatasaray'ın Evet.
bence de öyle. E, Osimhen'i sakatlamaya çok uğraştılar.
yüzde yüz sakatlamak için.
Osimhen'i çok uğraştılar. Osimhen'i sakatlamak için çok uğraştılar.
Evet. Evet.
Bereket ki sakatlamadılar.
Bu dizilim doğru mu? Bu üçlü savunmayla oynuyor mu Galatasaray? E, üç tane stoper, e, Me-, Metehan Baltacı, Sanchez, Bardakçı ama Sallai ve, e, Barış Alper Yılmaz, e, kenarlarda oynuyor, oynuyor, oynuyor ama bunlar da rakip hücuma geçtiğinde, e, sürekli kademe yapmak zorunda kaldıkları için aslında beşliyorlar savunmayı. Yani maç içerisinde değişiyor.
Evet.
Yani üç tane stoperle oynuyorsunuz diye üç savunmacı, e, ile oynuyor ya da işte üç, e, dört, e, bir, iki ya da üç dört, e, e, üç dört üç iki falan diye oynamıyorsunuz. Yani bu maç içerisinde değişiyor. Ama sonuç itibariyle, e, Okan Buruk'un sistemi zaten pozisyon vermeye elverişli bir sistem. Sürekli atağı ve tempoyu düşündüğü için bu üçlü, e, stoper bile öyle çıktığında, üç tane stoperle çıktığında maça daha fazla pozisyon veriyor sanki. Bence. Öyle gördüm. Ne diyorsun?
Öyle de yani bir e, Eyüpspor hep e, Galatasaray'ın solundan geldi. Kendilerinin sağından e, yani o, orayı herhalde ezberlemişler.
Orada Abdülkerim'in ağır olduğunu gördüler ve o taraftan bastırdılar. İlk golü de öyle buldular. Yoksa Eyüpspor Galatasaray'a gol atacak bir gol oynamadı ki yani. Galatasaray'ın hatalarından bu oldu. Sanchez de bugün iyi değildi yani. Davinson da bugün iyi değildi. Bayağı bir e, şeyler performansında düşüklük vardı. Öyle gördüm. Yani topu iyi takip etseydi özellikle ikinci golü ikinci golü e, bence Davinson Sanchez e, sayesinde attılar. Davinson geç kaldı oraya.
Hı hı.
Müdahale edemedi. E, adam da alt pas içerisinden vurdu. Yani biz öyle onların yakaladığı iki pozisyon, biz on tane pozisyon yakaladık öyle. Aynı pozisyonlarda atamadık. Sonra Kerem de öyle bir karşı karşıya pozisyon yakaladı, atamadı. Çok atamadık yani. Atamazsanız maçı nasıl kazanacaksınız? Hakem de sizden yana düdük çalmıyor. Ne yapacaksınız?
Hı hı. Evet.
Ama her şey bitmiş değil. Daha Galatasaray hala e, ligin e, zirvesinde. Bakalım yarın neler olacak. E, bakalım şey e, nereye gidecek? Hani diyorlar ya e, bir şey varmış ya. O nereye gidecek bilemiyorum işte.
Evet.
Yarın e, evet e, iki maç var. Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın maçı.
Gaziantep.
E,
Beşiktaş da Mersin Hatay'la oynuyor.
Hatay'la oynuyor. E, Gaziantep e, çok iyi gidiyor. Umarım Gaziantep e, Fenerbahçe'yi yener.
Hı hı. Bakalım neler olacak göreceğiz.
Umarım, umarım yener.
Yani bu
Hatay da son derece e, son zamanlarda kötü oynamıyor. E, bakalım e, Beşiktaş'ın başında kim olacak? E, Sergen konu, Sergen'le konuşuyorlarmış. Bilemem, belki de yeni direktörün havasıyla e, bir şeyler yapar.
benim duyduğum kadarıyla
Yani Beşiktaş, Beşiktaş çok geride kaldı. Onun yapacak çok fazla bir şey yok ama e, dediğim yani Galatasaray Galatasaray gibi oynadığı zaman e, onu kimse tutamaz. Ama bu maçta evet e, oyuncu seçimi de e, bence doğru değildi. Jelert, iki maçları Jelert'i ilk on birde e, görürüz diye tahmin ediyoruz. Olmuyor. Son on dakika kadar Jelert'i alıyorsun.
Hı hı.
Hayret ediyorum yani. Hayret ediyorum.
Mertens'e nasıl doksan dakika adam şey yapıyor ya, sabrediyor ya, nasıl oluyor bu? Ben e, teknik direktör olsam onu en çok oynasam olsam on başı kırk beş dakika oynatırım.
Hı hı.
kırk altı dakika oynatmam.
Evet.
Adam sahada geziniyor. Yani ilk yarıda ne Mertens'i görebildik ne de Yunus'u görebildik.
Hı hı.
Yunus'un oyununu da etkiliyor adam. İkisi de yoktular yani. Birinden biri olmasa belki daha daha şey olacak. Her şey aydınlık olacak.
Evet.
Yani
Oyuncu tercihleri açısından da çok ciddi problemler vardı ve bu da oyuna ve sonuca bence yüzde yüz yansıdı ama buna rağmen Galatasaray çok pozisyon buldu. Eğer e, pozisyon bulanlar Barış ve e, bugün çok kaçırdı Osimhen, e, bunları atsaydı zaten bunlar e, konuşulmayacaktı. Yani e, kötü oynadığı maçta, kötü tercihlerle sahaya çıktığı maçta bile pozisyon buluyor Galatasaray. Bu açıdan da
Osimhen kötü oynamadı ki. Osimhen'in bir topu direkten döndü.
çok güzel.
İki tane çok güzel asisti var. Osimhen kötü oynamadı. Yani ikinci golün asistini de Osimhen yaptı.
Evet. Bülent Metin, Galatasaray puan kaybetti. Bugün Türk futbolu temizlendi. Kimse yapıdan bahsetmiyor diyor. Doğru söylüyorsun Bülent Metin. Bu kadar gol kaçmaz. iki bir iken Barış ve Sallai e, kafayla kaçırdı. Doğru. Turgay abi, A Z ve bu maç artık Muslera ile vedalaşma zamanının geldiğinin kanıtıdır. E, Okan Buruk'u tekzip etti diyor. Jelert diyor. E, Yusuf Uçar. E, selam, bugün anladım ki Galatasaray rakiple hakemle dış medya ve üstüne Okan Buruk da uğraşması gerektiğini anladım. Niye geç kalınsın? Oyuncu değiştirmekte niye yüzüne vuruyoruz? Yine geç değiştiriyor. seksen sekizde yine seksen üçte mi seksen sekizde mi ne değiştirdi? üç tane oyuncu birden aldı. Yani bu zamanlamayı da ben anlamıyorum. Tabii bu kararları Okan Buruk da tek başına vermiyor. Yanında İrfan Hoca var. İrfan e, Sağır ve e, diğer teknik heyetteki e, insanlar. E, onların da tabii ki orada inisiyatifleri var. E, ama e, ekip olarak iyi değillerdi gerçekten. Hem e, oyuncu tercihleri açısından e, yani bu sistemde e, yani Yunus'la, Sallai ile ön bölgede işte Osimhen, Mertens'le sürekli yürüyen ve e, top kaybeden Mertens'le oynamak çok büyük bir hata. En azından böyle başladıysan bu hatadan çabuk dönmek gerekiyordu. Murat, Barış golü attı ama topla çok oynayıp eziyor. Yunus kötü, Osimhen çok gol kaçırıyor. Sara takımın en iyisi. Neden oyundan alınıyor? Jelert neden on birde başlamıyor? Sala, Sallai e, daha iyi e, demişti. E, ve baba aynı şeyi sen de söyledin. Yani aynısını sen de söyledin. E, Jelert neden on birde başlamıyor?
Evet.
E, haklısın. E, Murat da bunu söylemiş. Osimhen çok kaçırıyor demiş Türker Uğur'a. Ayaz'dan bir mesaj var. Merhaba Özgür Baba'ya selamlar.
E, T F F'nin arzusu gerçekleşti. Galatasaray hakem ve V A R'la dilim dilim doğradılar. Görev tamamlanmıştır. Okan Buruk'un çok büyük hataları puan kaybına neden oldu diyor. Doğru söylüyorsun. E, Ümit Özat'ta karakter mi var diyor Türker Uğur'a. E, Kadir e, Serkan Özyıldırım ve, ve V A R Erkan Engin, e, Fenerbahçe'ye en çok penaltı veren V A R hakemi. Doğru söylüyorsunuz. Bu hakem, bu şahıs e, bugün o bu bayağı bir biçimde söyledikleri yapı var ya, o yapıyı bugün işletti işte. E, Galatasaray'ın iki net penaltısını vermedi ilk yarıda. E, rakip takım on kişi kalması lazımdı. E, Osimhen'e yapılan hareket kesin kırmızı karttı. Bunları hep es geçerek işlettiler onu. Okan Hoca oyuncu değişikliğini gol yedikten sonra yapıyor. Oyundan alınacak çok oyuncu vardı. İkinci yarı başıyla diyor Murat. Marcos bu Barış attığının üç katını kaçırıyor. Bu Barış'ta Yunus da şampiyonu kaçar. E, net iki transfer lazım diyor. Evet, Barış'ı da eleştiriyorum. Yunus iki maçtır çok kötü gerçekten. E, ama tabii sistemle de ilgili bu. Bu Galatasaray transferde iki tane hızlı adam alması lazım. Osimhen verim, verim almak için. E, bu Sallai olacak iş değil. Bu adam kim bulmuş acaba diyor Cenk Cengiz. E, ben Sallai'yi beğendim açıkçası. Cenk Galatasaray'ın bir kez daha bence tek iyi adamdı yani.
Ben de beğendim.
Ne yaptığını bilen en azından. E, e, topu iyi topu iyi oynuyor.
Evet evet. Ben Sallai'yi çok beğendim bu maçta.
Evet. Galatasaray'ı bir kez daha gördük. Yedek kulübesi zayıf. Sonradan girenler çare olmadı. Ziyech, Kerem, Nelsson yerlerine arada oyuncu katılmalı kadroya. Bence Ziyech e, iyi oynadı ve son bölümde e, hücumları toparlayan isimdi. Yani Ziyech'e daha fazla e, süre verilebilirdi. Daha önceden alınabilirdi. Türker Uğur'a atamayan atarlar. E, Kerem Mali atsın yenerdik diyor. Doğru. Kerem de kalecinin üstüne vuruyor. Yani kaleciyi şimdi on iki tane kurtarış yaptı falan filan diye göklere çıkartıyorlar da atılan toplara bakalım, üstüne vuruyor. Kerem önce üstüne vurdu, arkasından Sallai vurdu. E, rakip takım savunma oyuncusuna çarptıktan sonra kalecinin omzuna çarpıyor. Yani e, kalecinin de şansı vardı ama daha da önemlisi Galatasaray'da gol noktalarındaki oyuncuların beceriksizliği vardı. Kerem de üstüne vurdu zaten. Yani o pozisyonda niye üstüne vuruyorsun? Topun altı.
Barış da üstüne vurdu. Osimhen'in verdiği pasta Osimhen'in verdiği pasta tek vuruş yaptı.
Barış da üstüne vurdu.
Kalecinin üstüne vurdu.
Doğru.
Yani kaleci topa at, gitmedi ki. Top kalecinin üstüne gitti. Topu çıkarttı. Yani topa basıp da topun altına bir giriverse kalecinin, kaleci zaten yerdeydi. Yapacak bir şey yoktu.
Doğru. Ee, Murat diyor ki Eyüp haftaya üç beş yer diyor. Bu hırs ve sertlik neden diyor. Ben de diyorum ki Eyüp içeride talimat almış e, soyunma odasında sert girin Galatasaraylı oyunculara, yıldırın diye. E, ve hakem de e, bu Eyüp Sporlu oyuncuların doğrudan e, Galatasaraylı oyuncuları sakatlamaya yönelik hareketlerini tolere etti bence. Yani görmezden geldi. Net. E, Ulaş çok teşekkür ederim. E, ikinize de iyi akşamlar demiş. Çok teşekkür ederim Ulaş. Hakem berbattı. Kırmızı ve penaltılar konuşulmadı bile. Ben yine de hakem Galatasaray'ı eleştirmemiz gerek diye düşünüyorum. Kaleye şut atmayı beceremiyoruz. Kalecinin üstüne diyor.
Son derece doğru. Özgür Bey merhaba, gerçekten yazıklar olsun bu kadar gol kaçar mı diyor. Serkan Coşkun. Osimhen son vuruşlarda çok kötü, resmen Icardi'yi arıyoruz. Okan Hoca değişikliklerle neden bu kadar geç kalıyor anlamak mümkün değil demiş. Ulaş, evet Serkan'a katılıyorum, Icardi'yi çok ararız diyor. Bestami Kurt, Galatasaray bu sezon şampiyon olma şansı ne? Üçlü savunma, Okan Buruk ve futbolcular ileri zamanla Galatasaray'a zarar olur mu? Siz ne düşünüyorsunuz diyor. Yani şampiyonluk kaçtı diye iki, ta, iki puan kaybetmek çok önemli ama e, yani böyle karamsar bakmamak lazım. E, Galatasaray zaman zaman bu puan kayıplarını yaşayabilir ama rakipleri daha çok yaşar. Galatasaray önemli olan işte bu hakem kararlarını da, saha dışında yapılanları da, e, işte sert oynayan rakipleri de yenebilecek e, potansiyelini ortaya çıkarmalı. Galatasaray'ın bu potansiyeli var. Yeter ki bunu ortaya çıkarsın. Teknik heyet performansı yükselsin. Yoksa bir şey yok. Tayfur Bingöl niye oynattı? Diğer maçlarda oynatmıyordu diyor Türker Uğur'a. Tayfur Bingöl Beşiktaş'tan kiralık olarak Eyüpspor'a geldi baba. Beşiktaş'ın son saniyede penaltıyla kazandığı Eyüpspor maçının da kahramanı e, e, Tayfur Bingöl. Çünkü Beşiktaş'a bir penaltı hediye etmişti.
<laughs> Ne yapsın?
Penaltı yaptı. E, penaltı yaptı.
Ne yapsın? Herhalde o da yapının bir e, elemanı herhalde.
Evet.
O da yapının bir elemanı.
Evet.
İşte Eyüpspor'da Caner diye bir şebek var.
Kadir. Hı.
Maymun yani şebek, diğer şeyi maymun. Adamı güreşçi gibi yere yatırıyor, seslenmiyor. Ondan sonra da el, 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 el kol hareketleri yapıyor. Hakemden tık yok.
Evet.
Sonra hakem onun başını okşuyor falan ediyor filan ediyor. Bilemiyorum yani.
Hı.
Her şeyi hakeme bağlamak doğru değil ama e, Galatasaray'da bulduğu pozisyonları değerlendirmeliydi. O zaman da hakemin yapacak bir şey kalmazdı. Ben sadece hakemi suçlamıyorum yani.
Kadir Kadir Serkan Özyıldırım, e, Muslera, e, Eyüpspor'a gelen e, toplar Muslera'ya gelseydi beş yerde diyor. Evet, Muslera'da e, gözle görülür bir düşüş söz konusu. Takımda çok, yani şu A Z Alkmaar'dan yediği golü affedemiyorum. Yani bir kalecinin e, en başta öğrenmesi gereken şey topu bloke etmek, ne olursa olsun ortada bırakmamak. Takımda çok büyük düşüş var. Futbolcular formsuz, haftaya Sivasspor bizi yenebilir. Sakat futbolcuları arıyoruz demiş Serkan. E, Türker Uğur'a Fenerbahçe zaten bir penaltı ile çıkıyor. Fenerbahçe yener demiş Gaziantep maçını. Doğru söylüyorsunuz. altı tane Beşiktaş'ın lehine. altı mı yedi mi? E, Fenerbahçe'nin yine beş altı tane penaltısı var sezon başından beri. E, Allah aşkına bu Barış Alper sevdanız nedir? Siz de bir Okan Buruk Barış'ta Barış, bu adamın futbol aklı yok demiş Hakan Özcan. E, evet, e, futbol aklı açısından doğru söylüyorsunuz ama dayanıklılığı var, gücü var. E, bunu da kullanıyor. İşte e, bir de bunu futbol aklıyla birleştirebilse zaten e, Galatasaray onu elli milyon euroya satar. Okan Buruk Eyyamcı üç kısa futbolcumuzdan Torreira iyi niyetli koştu ama yorgun Mertens, Yunus takımı eksik oynattı diyor Hayati e, Tuncal. E, bu Okan Buruk ne zamandan e, ne zaman oyuncu değişikliği yapmayı öğrenecek demiş. Murat'tan yine bir uzun mesaj var. Okan Hoca bazen saçmalıyor, iki sene şampiyon yaptı diye toleransın var zannetme. Oyuncu tercihleri çok yanlış demiş. Jelert'le başlasana diyor. Sara neden oyundan çıkıyor demiş.
E, Yusuf Uçar, e, ne güzel söyledin Özgür Sancar. Kötü oyun, kötü kadro. Yani anlıyoruz ki Okan Buruk engel oluyor. O zaman takım e, demiş. Ee, ve Celil, e, Galatasaray bu maçtan sonra dörtlü savunmaya geçmeli diyor. Ben de e, dörtlü savunmayla daha e, güvenli olacağını, e, ön bölgedeki oyuncularından da daha fazla verim alacağını düşünüyorum e, Galatasaray'ın. Abi merhaba, iki hafta sonra Eyüp Fenerbahçe karşısında böyle mücadele eder mi? yirmi iki faulle rekor kırdılar. Etmesi lazım. Galatasaray'a resmen kasap gibi girdiler. E, talimat almışlar. E, doğrudan oyunculara sert oynayın diye. E, bunu yaptılar. Bakalım Fenerbahçe'ye karşı nasıl, nasıl oynayacaklar. Baba var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok, şimdilik yok. Söyleyeceklerimi söyledim zaten. Bu puan kaybını ben doğrudan e, Okan Buruk'a veriyorum. Yani aklını başına alsın bir an önce.
Peki.
Bu Mertens sevdasından vazgeçsin. Jelert'i doksan dakika, hatta kaç dakika oynanıyorsa maç o kadar oynasın. Jelert bence çok iyi oyuncu. Sen onu kullanmazsan nasıl kazanacaksın sen?
Peki.
Oldum bittim ben söylüyorum. Jelert, Jelert çok e, iyi futbolcu. O e, göğsünü alıp da o kalabalıkta vurduğu, sol ayağıyla vurduğu top kalecinin üstüne, yani kaleci topa gitmedi. Top kaleciye gitti. O gol olsaydı Galatasaray üç puanı koymuştu çantasına. Ben yani bir sıfırı da kabul etmiyordum Galatasaray adına. Yani bu kadar gol kaçar mı ya? yirmi tane pozisyon bulmuşsun. Bunun dörtte birini at bakalım ya. Bu kadar gol kaçırırsan maçı nasıl kazanacaksın?
Peki.
Yani Galatasaray'da böyle bir hastalık var.
Çok
Ee, bu maç kolay, bu zorluk derecesi fazla değil. Bu maçı kesin alırız düşüncesiyle sahaya çıkarsan işte böyle sonuçlar alırsın.
Evet. Peki. Hepinize teşekkür ederim. E, yapacak bir şey yok. E, sonraki maçlarda ne olacak buna bakacağız. E, buradan da eminim teknik heyet başta olmak üzere pek çok e, futbolcu e, ve Galatasaray'ın içindeki insanlar e, gerekli dersleri çıkartacaklardır. E, hakem kararlarında yenebilirdi Galatasaray. Bu kadar kötü tercihlere rağmen bu kadar çok gol pozisyonundan yararlanamaması elbette ki üç puanın önüne geçti maalesef. Bakalım ne olacak. Baba ağzına sağlık.
Ee, senin de ağzına sağlık oğlum.
Tekrar görüşmek üzere.
<laughs> Biraz üzgünüz, öyle konuştuk ama geçmiş olsun. Yani bir şey kaybetmiş değiliz biz.
Tabii.
Biz bir şey kaybetmiş değiliz. Galatasaray bir şey. Ama rahat kazanabileceğin bir maçta iki puan kaybetmesi üzüyor insanı.
Hala lider ve puan önde. Evet. Olsun, bunlar oluyor işte. Uzun maraton olacak bunlar. Eleştiri de olacak. Puan kayıpları da olacak. Rakipler adına da olacak. Ne kadar kullansalar da ben olacağını e, düşünüyorum. E, herkese teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. E, yarınki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.